Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Zülfikar Doğan, Türkiye'nin sıcak gündemini yorumlamak üzere yeni bir yayında bir kez daha sizlerle birlikteyim. Türkiye'den adeta göçen göçene, kaçan kaçana diyebiliriz. Hemen hemen tüm meslek gruplarından e, yurt dışına gitmek, yurt dışında çalışmak ve hayatını orada idame ettirmek isteyenlerin sayısı hızla artarken gençlerde de benzer bir eğilim giderek yükseliyor. Bunun yanı sıra doktorlardan sonra mühendisler de Türkiye'yi terk etme yolunda hızla e, yükseliş kaydeden bir başka meslek grubu. Bunda en önemli etken tabii Türkiye'de artık insanların soluk alamaz hale geldiği e, uygulamalar, baskılar e, ve ortalığa çıkan, ortalığa saçılan pek çok e, iddiaya karşılık e, ne devlet mekanizmasının ne yargı mekanizmasının hiçbir şekilde harekete geçmemesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün de e, rutin şekilde Cuma namazı çıkışında yaptığı açıklamalarına yenilerini ekledi. Bu açıklamalarda yine muhalefet partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na ve diğer muhalif vekillere, muhalif partilere oldukça sert ifadelerde bulundu. E, A K P ile ilgili olarak e, bir takım değerlendirmelerde, ithamlarda bulunan e, Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Ahmet Şık'ı da terörist olarak nitelendirdi. Dolayısıyla dün yaptığı konuşmada özellikle e, yirmi bin öğretmenin tayin töreninde, e, kura çekimi töreninde özel okul öğretmenleri birkaç gün önce e, Ankara'da hak eyleminde bulunmuşlardı. Asgari ücretin altında çalıştırıldıklarını, temel maaş standardı getirilmesi için bir takım talepleri dile getirmişlerdi otuz Ağustos'ta. Ancak e, polisin sert müdahalesiyle karşılaştılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu eylemleri de gündeme getirerek e, atanacak, yeni tayin edilecek öğretmenlere siz eğitim öğretim e, kadrosunda mısınız yoksa çapulculardan mısınız diye bir soru yöneltti. Bu da sosyal medyada büyük bir kampanyaya dönüştü. Öğretmenler kendilerine çapulcu denilmesine tepki gösterdiler. Tabii bir taraftan e, gezi eylemlerine katılanları daha önce sürtük ve çürük olarak nitelendirmişti Cumhurbaşkanı. Arkasından muhalefet partilerine, milletvekillerine ağır ithamlarda, hakaretlerde bulunmuştu. E, diğer taraftan da işte en son e, Cumhurbaşkanı'nın bu hiddetinden öğretmenler payını aldı ve e, muhalefet milletvekilleri terörist olarak suçlanarak paylarını aldılar. Tabii böyle bir ortamda e, üniversitelerden yoğun öğretim üyesi e, çıkışlarının, e, Bunun yanı sıra kamu bürokrasisi kadrolarında mülakatlarla e, partizanlaşmanın e, son noktaya geldiği bir aşamada pek çok insan e, bu karamsarlıkla yurt dışına gitmeyi, yurt dışında yaşamayı tercih ediyor. E, özellikle Avrupa Birliği ülkelerine gitmek üzere Schengen vize başvurusunda bulunanların aldıkları red yanıtlarında çok büyük bir artış var. Hemen hemen tüm ülke ortalamalarının Rusya'nın bile üzerine çıkmış durumda Türk vatandaşlarına gelen red yanıtları. Bunda da yine e, gidenlerin geri dönmeyeceği endişesiyle e, vize verilmemesi yönündeki eğilimin etkili olduğunu söylemek olanaklı. Çünkü diğer taraftan da e, gayrimenkul alımı karşılığı yabancılara Türk vatandaşlığı, Türk pasaportu verilmesi uygulaması pek çok Suriyeli, Iraklı, İranlı, Afgan kökenli insanın Türk pasaportlarıyla vize başvurusunda bulunmalarına e, neden olmuş durumda. Böyle bir yığılma söz konusu. O yüzden bir taraftan yurt dışına gitme yönünde ciddi bir talep var ama diğer taraftan da işte bu vize engeliyle karşı karşıya kalıyor gitmek isteyenler. Örneğin e, bu konuda başı çeken meslek gruplarından doktorlar e, bu yıl sekiz ayda bin altı yüzün üzerinde yurt dışında çalışmak için e, tabip odalarından e, iyi hal belgesi alma başvurusunda bulundular. Geçen yılın tamamında bu sayı bin dört yüz beşti. Şimdi sekiz ayda geçen yılın tamamındaki sayı aşılmış durumda. E, yıl sonuna kadar üç bin beş yüz, iki bin beş yüz, üç bin doktorun e, yurt dışında çalışma izni için başvuracağını e, öngörüyor Türk Tabipleri Birliği. E, oysa on yıl önce, yani iki bin on iki yılında bu sayı bir yılda sadece elli dokuz idi. Özellikle iki bin on sekizden sonra Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemine geçişten sonra Türkiye'den yurt dışına gitme talepleri e, örneğin doktorlarda katlanarak artmış görünüyor. Mühendisler son olarak bunlara eklendi. E, her ne kadar Ulaştırma ve Altyapı Bakanı İsmail e, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Karaismailoğlu bunun teknik eleman mühendis ihracı olarak nitelendirse de Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği aynı görüşte değil, yetişmiş eleman ihtiyacının e, Türkiye'de aksine e, üst düzeyde olduğunu, mühendis kayıplarının yaşandığını dile getiriyorlar. Çünkü mühendisler e, asgari ücretle bile Türkiye'de iş bulmakta zorlanıyor. Pek çok işsiz mühendis var diyorlar. Dolayısıyla Bakan Adil Karaismailoğlu'nun bu açıklamaları hem mühendislerle hem toplumla alay etmektir diyor T M M O B Başkanı.
Diğer taraftan son e, skandal, bu konudaki son skandal e, Erasmus bursuyla e, yurt dışına gönderilen öğretmen ve öğrencilerde ortaya çıktı. Dışişleri Bakanlığı Avrupa İşleri Dairesi Milli Eğitim Bakanlığı'na yazdığı yazıda özellikle son dönemde Erasmus bursuyla Avrupa ülkelerine gönderilen öğretmen ve öğrencilerin programları terk ettikleri, eğitime katılmadıkları ve iltica talebinde başvurduklarını uyardı ve e, İl Milli Eğitim Müdürlüklerinin uyarılarak e, iltica eğiliminde olan kişilerin, öğretmen ve öğrencilerin e, yurt dışına bu burslarla gitmesinin engellenmesini istedi. Türkiye yılda yirmi bin öğrenci gönderiyor bu tür burslarla staj ve eğitim için yurt dışına. E, Diğer Milli Eğitim Bakanlığı'nın bursları, YÖK'ün bursları, üniversitelerin akademik personel yetiştirme bursları da eklendiğinde bu sayı seksen yüz bine ulaşıyor yılda. Ama gidenler işte Dışişleri Bakanlığı'nın Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderdiği uyarı yazısında da görüldüğü gibi geri dönmüyorlar. Ya programları terk ediyorlar ya iltica talebinde başvuruyorlar. Son dönemde de bu eğilim artmış vaziyette anlaşılan ki devlet içerisinde bu tür burslarla yurt dışına gidenlerin ne kadarının geri dönmediği, ne kadarının iltica ettiğine ilişkin bir çalışma başlatıldı. Ama tabii bütün bunların gerisinde yatan ana etken, sözlerimin başında da belirttiğim gibi Türkiye'de giderek e, demokratik hak ve özgürlüklerin kullanımında yaşanan sıkıntıların had safhaya ulaşmış olması en önemlilerinden bir tanesi. E, nitekim yeni açıklanan iki bin yirmi iki Demokrasi Endeksinde de Türkiye yüz yetmiş dokuz ülke arasında yüz kırk yedinci sıraya geriledi ve E, otoriter ülke tanımına giren işte Ruanda gibi, Bangladeş gibi, Mısır gibi ülkelerle aynı kategoride yer aldı. Sadece bu bile e, yurt dışına gidiş yönündeki eğilimin neden böylesine kabardığını, neden böylesine hızlandığını apaçık gösteriyor. Türkiye bunları aşabilecek mi? Yeni bir seçimle altılı muhalefetin veya yedili muhalefetin vaat ettiği demokratik topluma geçiş, E, hukuk arayışı, adalet arayışı, insanların özgürlüklerini diledikleri gibi kullanma beklentileri gerçekleşecek mi? Onu önümüzdeki aylarda Türkiye seçim atmosferini yaşamaya başladığında daha belirgin şekilde öngörmek, e, en azından tahmin edebilmek mümkün olacak. Ben Zülfikar Doğan, sizlerle paylaşacaklarım şimdilik bunlar. Yeni bir yayında karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.